Bu alıştırmada şu sütunda bize mazi fiiller verilmiş. Bu fiillerden ismi fail ve ismi mef'ul türetmemiz isteniyor. Şu fiillerde iki tip fiil var burada. Şuraya kadar mezit fiil. Harf sayısı 3'ten fazla. Şu ikisi ise sülasi mücerret fiil, harf sayısı 3 tane. Mezit fiillerde ismi fail ve ismi mef'ul yaparken başında elif olan mezit fiillerin elifini atıyoruz. Başına bir mu harfi koyuyoruz. Şu iki fiilde mesela elif harfi olduğu için elifleri attık. Başına mu harfi getirdik. Şunlarda ise elif olmadığı için direkt olarak mu harfini getireceğiz. Eğer yapacağımız şey ismi fail ise sondan bir önceki harfin harekesini kesre yapıyoruz. İsmi mef'ul ise sondan bir önceki harfin harekesini fetha yapıyoruz. Böylece ismi fail ve ismi mef'ulü elde etmiş oluyoruz. Örnek vermiş bize. Ahrece fiilini önce bir ismi fail yapmış. Nasıl yapmış? Elifi atmış ve bir mu getirmiş. Sondan bir önceki harfin harekesini de kesre yapmış. Böylece bir ismi fail elde etmiş. İsmi mef'ul yaparken ise sondan bir önceki harfin harekesini fetha yaparak ismi mef'ul elde etmiş. Anlamına bakalım. Ahrece çıkardı. Muhric ismi fail çıkaran, muhreç ismi mef'ul çıkarılan. Tabii ki bu ahrece, muhric ve muhreç kelimeleri bağlamına göre farklı anlamlara da gelebilir. Mesela muhric kelimesi sinema sanatıyla ilgili bir bağlamda kullanılıyorsa muhtemelen orada yönetmen anlamında kullanılmıştır. Muhreç ise öyle bir bağlamda ortaya konan sanat eseriyle ilgili kullanılmış olabilir. Bağlamına göre anlam kazanır. Elbese fiilini yapalım. Elifi attık, başına bir mu harfi getirdik. Sondan bir önceki harfin harekesini kesre yaparak ismi fail elde ettik. Elbese, mulbis. Sondan bir önceki harfin harekesini fetha yaparak ismi mef'ule dönüştürdük. Elbese, mulbes. Anlamına bakalım. Elbese giydirdi. Mulbis giydiren, mulbes giydirilen. Alleme fiiline bakalım. Bunun başında elif yok. Dolayısıyla direkt olarak mu harfini getirdik. Sondan bir önceki harfin harekesini kesre yaptık ve ismi faili elde ettik. İsmi mef'ul yaparken de sondan bir önceki harfin harekesini fetha yaptık. Alleme öğretti, muallim öğreten, muallem öğretilen. Yalnız öğretilen derken konu kastedilmiyor, kişi kastediliyor. Öğretilen kişi.
Azzame fiilini yapalım. Başına mu harfini getirdik. Sondan bir önceki harfin harekesini kesre yaptık. Dikkat edin. Şeddenin altında ise kesre, şeddenin üstünde ise fethadır. Bu ayrıntıyı unutmayalım. Bazen gözden kaçabiliyor. Dikkat edelim buna. Muazzim ismi fail oldu. Muazzam ismi mef'ul oldu. Anlamına bakalım. Azzeme büyüttü. Muazzim büyüten, muazzam ise büyütülen anlamını verdi. Tabii ki bu kelime de bağlamına göre anlam kazanır. Bu bazen manevi anlamlarla da kullanılır. Mesela muazzam kelimesi Türkçe'ye girmiş. Gözümüzde büyüttüğümüz, değer atfettiğimiz, önemli gördüğümüz şeyler için muazzam kelimesini kullanırız mesela. Mesela muazzam bir eser. Yani büyük önem atfedilen, büyük değer verilen eser anlamında. Muazzam bir fikir, değer verilen, kıymetli görülen, büyük görülen fikir anlamında. Şu iki fiil ise gördüğünüz gibi sülasi mücerret fiil. Üç harfiyle kalmışlar, üç kök harfiyle kalmışlar. Bunları ismi fail ve ismi mef'ul yaparken ise diğerlerinden farklı bir adım izliyoruz. İsmi fail yaparken ilk harften sonra bir elif getiriyoruz. Şurada gördüğünüz gibi katele, katil. Sondan bir önceki harfin harekesini kesre yapıyoruz. Katele, katil. Hafiza, hafız. İsmi mef'ul yaparken ise başına bir m getiriyoruz. Dikkat edin, mu getirmedik. Mu'yu mezit fiillerde getiriyorduk. M getiriyoruz sülasi mücerret fiillerde. Fiilimizin ilk harfi cezimli, sondan bir önceki harfine de u sesiyle okutan bir vav getiriyoruz. Katele, maktul. Hafiza, mahfuz. Anlamlarına bakalım. Katele öldürdü, katil öldüren, maktul öldürülen. Hafiza ezberledi veya korudu gibi anlamlar kazanır bağlamına göre. Hafız ezberleyen veya koruyan, mahfuz ezberlenen veya korunan anlamlarını kazandı. Bu alıştırmada şurada verilen ayet-i kerimeleri okumamız ve ayet-i kerimelerde geçen ismi fail ve ismi mef'ulleri tespit etmemiz isteniyor. Fakat biz ilk önce meallerini verelim. Kâlallahu Teala, Yüce Allah buyurdu, söyledi. Maliki yevmiddin. Fatiha suresinden bir alıntı var burada. Malik sahip, yevm gün, din birkaç anlamda kullanılıyor din. Buradaki anlamı cezadır. Ceza ise Arapçada karşılık anlamında kullanılır. Yapılan eylemlere verilen karşılık, ödül veya ceza. Dolayısıyla yevmiddin ödül ve ceza günüdür. O zaman buradaki malik yargıç anlamını, hakim anlamını kazanır. İnsanları orada yargılayacak olan, insanların akıbetine karar verecek olan Allah'tır.
Abede ya'budu fiili, ibadet etmek, kulluk etmek, itaat etmek anlamları var. Bazen kulluk etmek, bazen ibadet etmek, bazen itaat etmek anlamlarında kullanılır bu fiil. İyyâke bu fiilin öne alınmış mef'ulüdür. Yalnızca sana kulluk ederiz. Bu hem itaati kapsar hem de ibadeti kapsar. Ve iyyâke nesta'in ve yalnızca senden, ke, senden yardım isteriz. Nesta'inu yardım isteriz. İsta'ane yesta'inu fiili. İhdi emir fiil. Bir dua cümlesi burası. Na biz. İhdina bize rehberlik et, kılavuzluk et. Hidayet et. Hidayet rehberlik etmek demek, yol göstermek demek. Sırat yol anlamına geliyor. Müstakim doğru, düz, eğrisi olmayan, düz giden. İhdina sıratal müstakim bizi doğru yola ilet, kılavuzluk et, rehberlik et. Yanlış yollara sapmamıza izin verme. Yol ile kastedilen şey insanın aklen, ahlaken, tutum ve davranış açısından, itikat ve düşünce açısından doğru yolda olmasını ifade eder. Sıratellezine en'amte aleyhim cümlesi şuradaki sıratı açıklayan bir cümle. Bu yol hangi yol? Bu yol en'amte aleyhim. En'ame ala fiili nimet vermek, lütufta bulunmak anlamında kullanılır. En'amte sen nimet verdin, lütufta bulundun, aleyhim onlara. Ellezine ile birlikte kendilerinde lütufta bulunduğun kimseler. Sıratı da ekleyelim. Kendilerine lütufta bulunduğun, nimetler verdiğin kişilerin yolu, yani hayat tarzı, düşünce tarzı, itikadı, ahlakı. Yani bizim istediğimiz yol bu yol. Hidayet yolu bu yol. Burada inanan insana model gösterilen kişilerden bahsediyor. Başka surelerde bu cümlenin açılımı var. Kastedilenler başta peygamberlerdir. Peygamberler müminler için rol modeldirler. Gayril mağdubi aleyhim, şu gayriden sonra şu sırat kelimesinin olduğunu düşünün. Mağdupların yolu değil. Gayr olumsuzlamak için gelmiş. Lütufta bulunduğun kişilerin yolu, mağdupların yolu değil. Veleddallin. Şuradaki la da gayr kelimesinin işlevini görüyor burada yine. Burada iki tip insandan bahsediyor. Mağduplar ve dallinler. Mağdup, gadibe fiilinden türetilmiş bir ismi mef'ul, Allah'ın gazabına uğrayan kişiler. Dallin ise dalle fiilinden bir ismi fail.
Yanlış yolda olan, yolunu kaybetmiş kişiler anlamında bir ismi fail. Bu kişilerin gittiği yolda olmaktan, bu kişilerin durumunda olmaktan bizi muhafaza buyur, koru anlamında bir dua cümlesi. Kâle Allahu Teala, Allah Teala buyurdu. Bu da Ra'd suresinden bir alıntı. El-gayb, insan idrakine kapalı olan, insanın bilemeyeceği, kavrayamayacağı şey veya şeyler. Eşşehadet ise gaybın zıttı, insan idrakine açık olan şey. Allah hem insan idrakine kapalı olan gaybı bilir, hem de insan idrakine açık olan şehadeti bilir. Şehadet farklı anlamlarda da kullanılıyor. Buradaki anlamı gaybın zıttı, yani insan idrakine açık olan alan. El-kebiru, kebir büyük, ulu, yüce. El-müteal, ulu, yüce. Şu iki kelime yaklaşık aynı anlamı veriyor gibi görünse de aralarında nüans var. Bu nüansı tefsir kitaplarından araştırabilirsiniz. Evet, anlamı toparlayalım. Allah insan idrakine kapalı olanı da açık olanı da bilir. Allah uludur, yücedir, azamet sahibidir, büyüktür. Sevaun, fark etmez, eşittir veya fark etmez anlamında tercüme edebilirsiniz burayı. Minkum, sizden, men, şu kişiler, şöyle olmanız, şu kişilerden olmanız. Eserrel kavle, kavl söz, eserra bir sözü gizliden gizliye söylemek. Bir sözü gizli gizli söyleyeniniz ile ve men cehara, cehara açıkça dile getirmek, açıkça söylemek. Eserra'nın zıttı olarak gelmiş burada. Gizliden değil, açıktan söylemek. Cehri kıraat diyoruz. Başkasının duyabileceği kadar sesle okunan kıraate cehri kıraat denir mesela. Cehara bihi, bir eylemi açıkça işlemek veya bir sözü başkalarının duyacağı tarzda söylemek anlamında. وَمَنْ هُوَ مُسْتَخْفٍ, müstahfi gizlenen, gizli saklı olan. Bir leyli, gece, gecenin karanlığında gizlenen. Ve saribun bin nehar, nehar gündüz. Bu sarip kelimesi zıt anlamlı kelimelerdendir. Hem görünen, aşikar olan anlamında hem de saklı, gizli anlamında kullanılır. Fakat ayetin bütününe baktığımızda, bağlamına baktığımızda burada sarip, zahir olan, açıkça görünen anlamında kullanılmıştır. Manayı toparlayalım. İçinizden herhangi birinin bir sözü gizli söylemesi veya açıkça dile getirmesi veya gecenin karanlığında saklı gizli olması, eylemini veya sözlerini gecenin karanlığı içerisinde gizlemesi veya gündüzün aydınlığında aşikar bir şekilde davranışlarını sergilemesi veya sözlerini söylemesi sevaun, fark etmeyecektir. Kim için? Allah için fark etmeyecektir. Çünkü Allah gizliyi, saklıyı, açık ve aşikarı hepsini bilir. Gaybı da, şehadeti de bilir. Peki şimdi bu ayeti kerimelerdeki ismi fail ve ismi mef'ulleri bulalım. Burada müstakim kelimesi ismi faildir. İstikame fiilinden türetilmiş bir ismi faildir. Mağdub kelimesi gadibe fiilinden türetilmiş bir ismi mef'uldür. Dalin kelimesi dalle fiilinden türetilmiş bir ismi faildir. Alim kelimesi alime fiilinden türetilmiş bir ismi faildir. Müstahfin kelimesi istahfa fiilinden türetilmiş bir ismi faildir. Sarip kelimesi serebe fiilinden türetilmiş bir ismi faildir. Burada veda hutbesinden bir cümle verilmiş, boşlukları doldurmamız isteniyor. Biz boşlukları dolduralım, aynı zamanda tercümesini de yapalım. Câe fî hutbetil vedâ'i. Veda hutbesinde geçti. Câe fiiline metinle ilgili kullanıldığında geçti diye tercüme edelim. Veda hutbesinde geçmiş, şurası geçmiş. Men yehdillahu. Men, her kime Allah hidayet ederse. Yehdi. Müfredatta görmediğiniz bir cümle yapısı var burada. Şart cümlesi. Şu fiil cezim halindedir. Dolayısıyla şurada bir Y harfi düşmüştür. Allah her kime rehberlik ederse, kılavuzluk ederse, doğru yolu gösterirse, kalbine, gönlüne, ruhuna doğruyu bulmasını sağlayacak ışığı verirse, fela mudille lehu. Mudil, yoldan çıkaran, yoldan saptıran, bütün çağrışımlarıyla düşünün, özellikle mecazi anlamlarıyla yoldan çıkmayı düşünün. Bu yoldan çıkaran anlamında bir ismi fail. Onu kimse yoldan çıkaramaz. Allah'ın rehberlik ettiği, doğru yolu gösterdiği kişiyi kimse yoldan çıkaramaz. Tabii ki bu kişi Allah'ın rehberliğine sırtını dönmediği sürece. Ve men yudlil, her kimi de, men, her kimi de, bakın bunlar şart kipi, her kimi de Allah saptırırsa, bakın Allah'ın saptırması, Allah saptırır mı? Motomot tercüme ettiğiniz zaman böyle bir anlama problemi ortaya çıkıyor. Allah saptırmaz. Allah rehberlik eder. Allah hidayet eder. Şeytan saptırır. Nefis saptırır. Kötüler saptırır. Allah hidayet eder.
Peki nedir o zaman anlam? Allah'ın rehberliğine sırtını dönen, Allah'ın rehberliğini kabul etmeyen, bile bile, bile isteye yanlış yolu tercih eden kişiyi Allah bu tercihiyle baş başa bırakır, onu hidayete zorlamaz demek. Dolayısıyla şöyle bir meal verelim. Ve men yudlil. Allah her kime hidayetini lütfetmezse, fela hadiye lehu. La hadiye. Hidayet eden bulunmaz. Lehu ona. Yani onun için onu doğru yola iletecek başka bir rehber bulunması mümkün değildir. Ve eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü'yü birazdan konuşacağız. La ilahe yoktur Tanrı. İllallah Allah vardır. Yani Allah'tan başka Tanrı yoktur. Vahdehu tektir o. Birdir. La şerike lehu. La yoktur şerike lehu. Onun ortağı yoktur. Enne Muhammeden Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem abduhu onun abdidir, kuludur ve rasuluhu ve onun elçisidir. Resul, elçi. Şimdi eşhedü'ye geri dönelim. Şimdi şu eşhedü fiiline gelelim. Şimdi şu eşhedü fiiline gelelim. Bu fiil bildirmek, ilan etmek anlamında da kullanılıyor ki böyle bir bağlamda bu anlam buraya daha çok oturuyor. Şahitlik etmek anlamından ziyade bildirmek, ilan etmek, dile getirmek anlamı buraya daha çok oturuyor. Ben şahitlik ederim ki Allah birdir, ortağı yoktur, ondan gayri ilah, tanrı yoktur. Ve Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onun hem kuludur hem de elçisidir. Mudil kelimesi burada ismi fail, hadi kelimesi ismi fail. Şurada verilen kelimeleri uygun olan resmin altına koyacağız. Yelbesu, giyiyor. El-bai'u, satıcı. Şu kelimeyi buraya koyabiliriz. Hamisan, bir gömlek. Asfar, sarı. Satıcı, sarı bir gömlek giyiyor. El-i'lanu, yani şu tabelada yazılan şey, mektubun, yazılmış. Bir hattın vadih, vadih açık, belirgin, anlaşılır bir hat ile. Mektup kelimesi ismi mef'ul, vadih kelimesi ismi fail. Ba'i kelimesi geçmişti, o da ismi fail. El-mursil yani gönderen. Şuraya yazalım o kelimeyi. Camiatu Marmara, Marmara Üniversitesi. Mürsil ismi faildir. Camia da bir ismi faildir. El-mücelledu yani şu klasör mevcudun bulunmaktadır. Aler ref, rafta. Klasör raftadır diyor. Rafta bulunmaktadır. Mevcut bir ismi mefuldür.